Değerli dostlar, koronavirüsün dünya genelinde yayılmasıyla birlikte devletimiz Cumhurbaşkanımız önderliğinde hızlıca tedbirleri aldı. Biz de Güngören Belediyesi olarak ilçe genelinde tüm imkanlarımızı seferber ettik. Bu kapsamda ilçemizdeki tüm cadde ve sokaklarımızı sizlerin sağlığı için her gün aralıksız dezenfekte ediyoruz. Aynı zamanda sokak ve caddelerdeki çöp konteynerlerini da sürekli olarak ilaçlıyoruz. Resmi kurum ve kuruluşlarımızı, hastanelerimizi, eczanelerimizi, fırınlarımızı, toplu ulaşım araçlarımızı ve vatandaşlarımızın yoğun olarak bulunduğu bütün alanları sürekli olarak kontrol ediyor, sizlerin sağlığı için uygun hale getiriyoruz. Kıymetli dostlar, mücadelemiz sadece bu önlemlerle sınırlı değil. Ekonomik anlamda zor durumda kalan vatandaşlarımıza da bu süreçte katkıda bulunuyoruz. Kurmuş olduğumuz merhamet devriyesiyle binlerce vatandaşımızın ihtiyacını karşıladık ve karşılamaya devam ediyoruz. Merkezi ve yerel imkanlarla bugüne kadar Güngören'de 15.000 haneye yardımlarımızı ulaştırdık ve bundan sonra da ihtiyaçlar doğrultusunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hedefimiz Güngören Belediyesi olarak yeni 15.000 haneye daha bu yardımları ulaştırmak. Sonuç olarak Güngören'de inşallah 30.000 haneye yardımlarımız ulaşmış olacak. Bunun yanı sıra hiçbir yaşlımızı evinde yalnız ve biçare bırakmamaya özen gösteriyoruz. Aşevimizin üretim kapasitesini bu süreçte 2 katına çıkartarak günlük sıcak yemek ihtiyacı olan vatandaşlarımıza yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Kıymetli hemşerilerim, bizler var gücümüzle çalışarak önlemlerimizi her geçen gün daha da arttırıyoruz. Belediye olarak tüm imkanlarımızla milletimizin yanındayız. Sizlerden beklentimiz kendi sağlığınız için gereken hassasiyeti göstermenizdir. Bu vesileyle mübarek Ramazan ayının ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.